Eldivenlerimi giyeyim. Merhabalar değerli takipçilerim, güzel arkadaşlar. Birkaç gündür bu bahçede uğraşıyorum. Fasulye çubuklarını aldım, temizledim, marul diktim. Marullarım hiç olmadı benim. Parayla fide aldım da diktim. Bugün de bezelye ekiyorum. Yaprak bezelye. Fasulye gibi biz bunun tazesini kavuruyoruz. Çok güzel oluyor. Biliyorsunuz bezelye gübre istemez. Çünkü buralar zaten gübreli. Üstüne de az toprak atacağım. Çok atmayacağım. Çünkü çürüme yapmasın. Böyle arkadaşlar. Şöyle. Çünkü bezelye çok çok sıcak istemez. O yüzden yazın yapmıyoruz bunu. Yazın bezelye ekilmiyor. Böyle kalabalık olsun ki kendi gölgesinde çiçekleri tutacak. Yoksa çok güneş olur da gölge olmazsa bezelye çok vermez. Çiçeğini tutamaz. Annem hep öyle yapardı.
Güzel bir sebze oluyor. Çünkü o aylarda bu çok seviliyor. Nisan'da, Mayıs'ta. Bir daha Mayıs'ta olur. Biraz geç oldu. Bunları da bir yere koyacağım ama nereye? Biraz kapat. Al yakına. Fazla koyuyorum arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun?
O daha güzel. Çiçekleri daha güzel döllenecek. Çünkü serinde kalacak. Kendi yaprağının altında kalacak. Bunlar şimdi üstüne ben odun külü atacağım biraz. Birer avuç, birer avuç. Odun külü çok iyi geliyor bunlar. Nerede?
O da oyuncuymuş ha.
Oyuncu tabii, o o kadar beceremiyor.
Birazcık daha. Çünkü buralar hep böyle tel. Salladım ya teli.
Korktu.
Buralar tel. Tellere tırmanacaklar. Nasıl tırmanacak sıkıntı yok burada. Böyle üç etrafını ektim. Bu bana yeter fazlasıyla. Biz seviyoruz bunu. Bu bahçede çok taş var. Birazcık da burada yapayım böyle. Hı. Tamamdır herhalde. Şimdi bu fasulyelerin çubuklarını buradan kaldırmam lazım ama ne zaman? Burayı geç kaldım ama ıspanak aldım. Burayı ıspanak ekeceğim şimdi. Ama bu çubukları nereye koyayım? Bodruma koyuyordum ama bu sefer bodruma götürmeyeceğim. Buraya koyup üstünü örteceğim burada. Nasıl yapsam? Buraya koyup üstünü örteceğim. Ama bir şey bir bak, onlara baksana. Bak şimdi onlar nasıl oynuyorlar.
Tek ikisi kaldı ya. Başka bir şey yapmayacaklar.
Burada bu marulları parayla aldım. Bunlar kıvırcık arkadaşlar. Bu iki sıra kıvırcık. Onlar göbek marul. Bu iki sırayı da soğan, arpacık soğan diktim. Ondan aşağısında bir şey yoktur. Orayı maydanoz ekeceğim. Şimdi ekerim onu belki de biraz da. Buraları lahana ektim ama bizim bu yukarıki tavuklar lahanalarımı yediler. Ama açarlar herhalde yine. Of ne yap? Burayı ıspanak ekeceğim şimdi. Şimdi ben bu çubukları, sen onu bekle. Arkadaşlar bu fasulye çubuklarımı her sene bodruma götürüyordum. Bodruma koyuyorum. Orada yerleştiriyorum. Mayıs ayında oradan alıyorum. Buraya çıkarıyorum. Çok zor oluyor bana. Bu sefer böyle bir şey düşündüm. Bunun üstünü güzel muşambayla, brandayla saracağım. Yağmur vurdurtmayacağım.
Biraz daha var, bunları da koyayım. Bu. Dur, dur, dur ya. Böyle bir şey düşündüm.
Neredeler ki?
Azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz. Bu odun olacak. Bu da odun. Hı. Tamam. Çok işler var. Burayı böyle sıra sıra yapacağım. Bugünlük bu kadar olsun. Bugün bir de bir soğuk hava. Bugün bu kadar olsun arkadaş. Başka bir videoda tekrar görüşelim inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Yalan zor ya hemşini anlamasınlar bizi.